Hanımefendi, her şey yolunda mı? Söyleyemediğiniz bir şey varsa baş başa görüşebiliriz.
Var. Kendi düşen ağlamaz. Sadece benim evim değil yani. Senin de evin, dükkanın, hayallerin, umutların, onurun, gururun sayayım mı da? Biz bu adamdan ne zaman kurtulacağız Aydan? Sana bir şey diyeyim mi Aydan? Abin olmasaydı da sen yine boşanamazdın Tarık'tan. O kadar alıştın ki çekip çevirmeye, battı mı kurtarmaya. Gitse sen bir boşluğa düşersin Aydan. Ben şimdi gideyim. Sen de ömrün boyunca Tarık'ın hatalarının bedelini öde.